Bir konuğumuz var. İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı Nilüfer Sezgin'le birlikteyiz. Nilüfer Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Fed'le başlayalım. Önce direkt bir şey sorayım. Yani gerçekten dün akşam Powell'ın söyledikleri piyasaları bu kadar rahatsız edecek kadar karamsar ifadeler mi barındırıyordu? Yoksa düşüşe veya satışa bahane için kullanılmış bir argüman mıydı? Ne dersiniz?
Ben biraz daha ikincisine yakınım. Aslına bakarsanız piyasalar biraz hızlı hareket etti son dönemde. Benim de çok öngördüğüm bir şey değildi. Belki sizinle de daha önceki yayınlarda paylaşmışımdır. Hisse senedi piyasaları tarihsel olarak baktığınız zaman resesyon bitmeden önce kayıplarının böyle yaklaşık yarısını filan geri alma eğiliminde oluyor. Hatta yarısından da biraz fazlasını. Ama kalan kısmını, kalan kayıplarını geri alması o kadar kolay olmuyor. Hatta resesyon bittiğine kanaat getirilip bir miktar pozitif büyümeye geçildiği dönemde bile tam olarak kayıplarını geri alamamış olabiliyor. Yani geçmişteki tarihsel ilişkilere baktığınız zaman böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Şu anda yaşadığımız süreçteki toparlanmaya baktığınız zaman ise bu tarihsel ilişkinin ötesine geçmiş durumda. Çok büyük bir kısmını bu resesyon başlamadan önce verdiği kayıpların büyük bir kısmını aslında son dönemdeki hareketleriyle geri aldı. Dolayısıyla bu bir miktar piyasanın hani ya çok hızlı bir toparlanma beklediğine işaret ediyor. Yani bu tarihsel olarak görmediğimiz böyle bir performansın açıklamasını, izahatını yapabiliyor muyuz diye baktığımız zaman yani evet verilerde bir miktar toparlanma sinyali var ama aslında buna toparlanma bile demek birazcık fazla kaçıyor. Yani bir miktar dipten dönüş var demek daha doğru aslında. Ama piyasa böyle sanki V şeklinde çok hızlı bir toparlanma varmış gibi fiyatlama yaptı. Başka ne izah edebilir bu geçmişten farklı oluşan tabloyu piyasa performansına bakınca? Tarihsel olarak tabii ki yine görmediğimiz düzeyde büyük ekonomi teşvikleri geldiğini görüyoruz gelişmiş ülkelerde. Para politikasında özellikle tablo böyle. 4 tane büyük merkez bankasının bilançosunun bir yıllık değişiminin neredeyse 10 trilyona yaklaşacağı, 10 trilyon dolara yaklaşacağı 2021 yılının başlarında tahmin ediliyor. Bu bizim geçmişte görmediğimiz bir büyüklük. Tabii bu kadar küresel likidite bol olunca da varlık fiyatlarına olumlu bir yansıması olabilir. Yani belki kısmen bununla izah etmek mümkün ama ben yine de bir miktar bu hareketin makroekonomik görünümle uyumsuzluk arz ettiğini düşünüyorum.
Dolayısıyla da Powell'ın söylediklerinden ziyade biraz daha bence piyasanın böyle bir belki soluklanmaya ihtiyacı vardı, bir düzeltmeye ihtiyacı vardı. Biraz onu yaptığını düşünüyorum. Fed'in konuşmalarına bakacak olursak, daha doğrusu Fed'in açıklamalarına ve Powell'ın konuşmalarına, burada evet ekonomiye dair çok fazla belirsizlik olduğunu defalarca vurguladı ve burada önümüzdeki dönemde ikinci yarıda bir toparlanma beklentisi tabii ki Fed'in de var ama makroekonomik projeksiyonlarına baktığınız zaman pandemi öncesindeki mesela istihdam piyasası koşullarının yerine geleceği yönde bir beklenti yok. Bunun uzun süreceği yönde bir beklenti var. Evet, kalıcı hasar belki tam olarak beklenmiyor. Yani bu pandemiden dolayı ekonominin üretim fonksiyonunun, kapasitesinin vesaire bunların değişmesi belki hasar alması kalıcı olarak beklenmiyor ama eski seviyelere de çok hızlı bir şekilde dönülmesi de beklenmiyor. Dolayısıyla bu anlamda bir miktar uyarılar, bir miktar böyle temkinli, çekimser yaklaşımlar evet vardı ama bu sürpriz değil. Bu gerçekten de pandemiyle ilişkili çok fazla belirsizlik var. Herkes bir baz senaryo seçip ona göre gidişatı belirlemeye çalışıyor ama o belirlenen baz senaryolar etrafında da çok fazla belirsizlik var. Yani Powell'ın yaptığı vurgu da bununla ilgili. Powell beklemeye geçtiklerini söyledi. Yani daha fazla veri görüp biraz daha ekonomik görünümün netleşmesini beklediklerini söyledi. Ama bir yandan da elleri tetikte aslında. Eğer olumsuz bir seyir görürlerse veya mevcut olumsuz gidişatın devamını görürlerse o zaman yeni tedbir alınması da mümkün. Bunun sinyalini nereden alıyoruz? İşte Powell diyor ki biz getiri eğrisi kontrolü veya işte ilave varlık alım programları ya da sözlü yönlendirme gibi alternatif para politikası seçeneklerini değerlendiriyoruz dedi. Yani bunu değerlendirmeye alıyorlarsa demek ki bir risk görüyorlar. İlave bir adım atılması ihtiyacı doğabileceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla yani bu açıdan da piyasa açısından pozitif aslında. Yani bir yandan da ilave destek adımı da gelmesi söz konusu olabilir. Yani mevcut durum tespitine ilişkin ben Powell'ı çok karamsar görmedim. Gerçekleri vurgulamış bence. Ama piyasayı belki biraz daha gerçeklere yaklaştırma hamlesi olmuş olabilir.
Powell gerçekçiydi, piyasa gerçeğe yaklaşıyor diyorsunuz. Şimdi büyümede tarihin en keskin düşüşü olacak diyor Powell ve Fed bu sene %6,5'luk daralma beklentisini paylaştı. İşsizlik tarihi zirvelerde, bu sene çift haneli işsizlik rakamları beklentisi Fed'in notlarında gördük. Son haftalarda bazı verilerde istikrar kazanmaya dair mesajlar var ama biz yılın ikinci yarısında toparlanmayı bekliyoruz diyorlar ama hala işte hep bir belirsizlik vurgusu. İyileşmeden emin olana kadar da desteğe devam vurgusu. Güven oluşana kadar da tam toparlanma olmayacak vurgusu. Bu aslında bir miktarda, yani şimdi Fed geleceği bilmiyorsa Yani dünyanın geri kalan kısmı gidişata dair merkez bankaları vesaire nasıl bir yol haritası çizebilir diye de sorduruyor bize. Destek olma konusunda sorun yok. Tamam, olacaklar, bunu anladık. Yani faizi arttırmayı düşünmeyi bile düşünmüyoruz dediler. Gündemde değil. Tamam, bu da güzel ama neticede Fed gibi bir kurumdan bu kadar belirsizlik vurgusunu duyuyor olmak da aslında biraz tatsız değil mi?
Yani tabii burada merkez bankacılığı beklenti yönetimi işi. Bir güven verirse, geleceğe yönelik pozitif bir tablo çizerse tabii ki iş dünyası da finansal piyasalarda bundan mutlaka olumlu etkilenir. Yani bunu böyle düşünmek lazım. Ama bir yandan da demek ki piyasanın veya ekonomideki diğer oyuncuların diyelim tam olarak belirsizliklere hazırlıklı olduğunu veya oluşabilecek negatif senaryolara da hazırlıklı olduğunu düşünmemiş diye değerlendirmek lazım. Bir yandan da şunu da söyleyebiliriz. Çok da aslında olağanüstü şeyler söylemedi. Yani IMF zaten bu sene için bir daralma tahmini dünya ekonomisi için yaparken Amerika için de tamam %6,5 daralma dememişti IMF ama yine derin bir daralma tahmini yapmıştı. İşte Avrupa için %7,5 demişti, ECB mesela ona benzer bir şey söyledi. Yani Fed burada çok büyük bir felaket senaryosu da aslında çizmiyor. Var olan duruma ilişkin tespitlerini paylaşıyor. Önümüzdeki dönemde belirsizlik olduğu yönündeki vurgusu da bence biraz şunun mesajını vermek için yapıyor olabilir. İlave teşvikler için, ilave daha doğrusu tedbirler için para politikası otoritesi olarak hazırlıklı olmaları gerektiğini düşünüyor olabilir. Dolayısıyla piyasaya da böyle bir şeye hazırlıklı olduklarının mesajını vermeye çalışıyor olabilir. Yani bu tip durumlarda olan bir şeyi, yani gerçekte oluşan bir ekonomi tablosunu da bu şekilde aktarmasının ben çok yanlış bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Yani tabii ki de hani çok kötümser bir senaryoya götürse, mesela ikinci yarıda toparlanma bekliyor herkes, Fed de bekliyor. Bu anlamda mesela bu yönüyle ayrışsa, yani biz ikinci yarıda da toparlanma olacağını düşünmüyoruz, burada daralmanın süreceğini düşünüyoruz gibi, hani piyasadan ayrışan, genel kanaatten çok belirgin olarak ayrışan bir yol çizse kendine, bu şekilde yapsa tabii ki bunun sakıncaları olabilir. Ama ben çok hani outlier diyeyim, yani İngilizce'de çok böyle sıra dışı, çok olağan dışı bir şey yaptığını Fed'in düşünmüyorum. Yani yine az önce söylediğim gibi gerçekçi bir yaklaşımda bulunuyor.
Getiri eğrisi konusu. Bunu biraz açalım mı izleyicilerimiz için? Şimdi ilk önce şu getiri eğrisi nedir? Neden bu kadar çok konuşuluyor? Powell da getiri eğrisi kontrolüne dair bir açıklama yaptı. Getiri eğrisi kontrolünü gözden geçirdik.
Etkinliği hala açık bir soru. Önümüzdeki toplantılarda getiri eğrisi kontrolünü tartışmaya devam edeceğiz. Neden bir Merkez Bankası getiri eğrisi konusunu tartışıyor olsun? Bunun ekonomiler, piyasalar için anlamı nedir? Buyurun.
Şimdi normalde merkez bankaları politika faizlerini belirleyerek, kısa vadeli faizleri aslında belirleyerek piyasanın genelinde, diğer bütün faiz seviyelerinde, uzun vadeli, orta vadeli hepsinde bir etki yaratmaya çalışırlar. Dolayısıyla mesela bizim Merkez Bankamızın politika faizi bir haftalık vadeli faizdir. Daha geçmişte mesela gecelik faizin de politika faizi olmuşluğu vardır. Ama ileriye yönelik verdikleri mesajlarla eğer piyasada öngörülebilirlik yüksekse o zaman uzun vadeli faizlerde de kısa vadeli politika faizinin bir belirleyici rolü olur. Yani Merkez Bankası'nın para politikası mekanizması bu şekilde işler. Ama eğer belirsizlik çok yüksekse veya kısa vadeli faizlerde artık hareket etme alanı kalmadıysa, ki şu anda kalmadı biliyorsunuz, Fed'in faizi işte 0-0,25 bandında, bir hareket daha yaparlarsa eksiye geçmeleri lazım. Ama eksi faiz tecrübesi de işte Japonya'da, Avrupa'da görüldü ki çok da arzu edilen hedeflere ülkeleri götürmüyor. Hatta bir takım bankacılık sektörü üzerinden de bir takım negatif etkiler doğurabiliyor. Dolayısıyla Fed oraya geçmek istemiyor, yani negatif tarafa geçmek istemiyor. Eğer kısa vadeli faizlerde de hareket alanınız kalmadıysa o zaman uzun vadeli faizleri kontrol etmek için alternatif araçlar yaratmaya başlıyorsunuz. Mesela aslında varlık alım programının bir boyutu da budur. Yani uzun vadeli tahvilleri alarak piyasadaki uzun vadeli faizlerin de düşük seyretmesine yardımcı olmaya çalışırsınız. Yani kısa vadeli faiz kontrolünün yetmediği durumlarda veya oradaki alanın kısıtlandığı durumlarda artık uzun vadeli faizleri kontrol etmek için alternatif yollar üretirsiniz. Mesela Japonya Merkez Bankası diğer merkez bankalarından farklı olarak bir yandan evet varlık alımı yapıyor ama bir yandan da uzun vadeli 10 yıllık tahvil için bir faiz hedefi de belirliyor. Yani diyor ki ben uzun 10 yıllık Japon tahvillerinin, devlet tahvillerinin %0'dan çok fazla farklılaşmasını istemiyorum. Evet, biraz altı biraz üstü olabilir ama çok farklılaşmasını istemiyorum. Dolayısıyla bunu sağlamak için gerektiğinde varlık alırım, gerektiğinde de satarım. Yani genelde tabii alıyor oluyor. Aynı benzer bir strateji aslında diğer merkez bankalarında yönelme ihtiyacı dönem dönem olabilir. Yani dediğim gibi aslında tahvil alım programları da kısmen bu amaca hizmet ediyor. Ama bunun daha doğrudan yapılabildiği Ve varlık alım programlarının da miktar olarak hedeflenmeyip tahvil faizlerinin arzu edilen seviyede tutulmasını sağlayacak şekilde büyüklüklerinin ayarlandığı alternatif mekanizmalar geliştirilmesi mümkün. Ama Fed'in de yani Powell'ın da dile getirdiği gibi bu konuda da çok başarılı örnekler var. Bu çok işe yarıyor. Dolayısıyla hani bu mekanizmanın benimsenmesi faydalı olur denebilecek noktada da şimdilik olmadığını görüyoruz. Burada bugün getiri eğrisi olur, yarın başka bir şey konuşuluyor olur. Burada şunu aslında akılda bulundurmak veya dikkate almak lazım. Biz rutin merkez bankacılığı uygulamaları döneminde artık değiliz. Yani zaten 2008-2009 krizinden sonra faizlerin çok düşük, tarihsel düşük seviyelerine gelmesi merkez bankalarını alternatif politika araçları arayışına itti. O dönemde işte varlık programları hayatımıza girdi. Şimdi varlık alım programlarının çok yoğun olarak hem miktar olarak hem de içerik olarak aslında çeşitlendirildiği, genişletildiği bir dönemden geçiyoruz. Ama hem sıfır bandındaki faizler hem bilanço olarak bu kadar genişletilmesine rağmen pandeminin ekonomik aktivite üzerinde yarattığı sıra dışı etkiler, merkez bankalarının olur da bir adım daha atması gerekirse burada neler yapılabilir noktasında elbette ki arayışa itiyor. Yani getiri eğrisi bunlardan bir tanesi ama farklı enstrümanlar ya da farklı mekanizmalarda önümüzdeki dönemde, yani alışkın olmadığımız uygulamalarda önümüzdeki dönemde karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla hani bu konuyu bu şekilde herhalde aktarmış olayım.
Evet. Gayet güzel oldu. Teşekkür ediyoruz. Çünkü tam da anlaşılmış bir konu değil. Sadece faiz farkları üzerinden de konuşulabiliyor. Bunun piyasalar için farklı anlamları var. İşte durgunluk sinyali olarak da değerlendiriliyor. Geçmiş dönem istatistiklerinde bunu teyit eden veriler de var ama geride bıraktığımız süreçte bunun pratiğinin de gerçekleşmediğini de gördük. Biraz kafalar karışık diyelim. Ama en kötüsü geride kaldı mı?
Evet.
Bu soruya da net bir cevap vermedi Powell. Yani bilmiyoruz dedi, en kötüsü geride kaldı mı? Çoğu insan için yeniden iş bulmak, kaybettikleri işi geri dönmek uzun sürecek. Daha fazla desteğe ihtiyaç olacak ve diyor ki Powell, asıl risk ABD'de üretim kapasitesinde kalıcı hasar oluşması. Gerçekten böyle bir risk var mı? Şu anda bütün dünyanın yaşadığı o hasar alınan tedbirlerle aşılamayacak hasarlar mı? Yoksa çok uzun bir süre etkisini hissedeceğimiz ve bu hasarı ortadan kaldırmak için olağanüstü tedbirlerin çok uzun süre devrede kalması gereken bir hasarla mı karşı karşıyayız?
Aslında bu sorunun, yani Amerika için değil aslında bu soru.
Evet, herkes için.
Bütün dünya için dediğiniz gibi geçerli. Ve burada aslında pandeminin çok derin bir etki yaratacağı, işte ülkelerin sosyal izolasyon tedbirlerini çok keskin bir şekilde uygulayacağının anlaşılmasından itibaren de bu kadar güçlü ekonomi politika tepkileri geliştirilmesinin sebebi de aslında tam da bu söylediğiniz. Yani mesela Fed bu kadar bilançosunu genişleterek ya da mali teşvikler işte yakın tarihin en yüksek düzeyinde insanlara, şirketlere sağlanarak pandeminin yarattığı, getirdiği sosyal izolasyon tedbirleri kaynaklı ekonomik aktivite düşüşünü yerine koyamazsınız. Yani insanlar evinde oturarak bir harcamayı yapmıyorsa siz o harcamayı bilanço genişleterek, para basarak, insanların cebine para koyarak bunu sağlayamazsınız. Dolayısıyla bu pandemiden dolayı yaşanan sosyal izolasyon veya işte karantina süreçlerinde bir kere ekonomideki hasarı belki biraz sınırlayabilirsiniz ama tam olarak ortadan kaldıramazsınız. Bu şiddetli daralmanın önüne geçemezsiniz. Ama o politika tedbirlerini alarak tam da bu sizin söylediğiniz gibi asıl ikincil etki, yani kalıcı etki oluşmasını engelleyebilirsiniz. Pandemiden dolayı işte nakit akışı bozulan, satışları bozulan, aslında çok harika bir iş modeli olmasına rağmen bu beklenmedik şok sebebiyle büyük iş kayıplarına uğrayan şirketlerin ayakta kalmasını sağlayabilirsiniz. İstihdamın ayakta kalmasını sağlayabilirsiniz ve dolayısıyla da salgın kontrol altına alındıktan sonra tekrar normal hayata dönme kapasitemiz olduğu anda bunu yerine getirecek, bu çarkları döndürecek şirketleri ve insanların yani istihdamı ayakta tutmuş olursunuz. Bu tedbirlerin arkasında yatan aslında gerekçe bu. Yani salgın kontrol altına alındıktan sonra kalıcı bir hasar oluşmamış olsun ekonomilerde. Şimdi bu şu ana kadar hani tabii ki biraz bazı şirketlerin işte zor duruma düştüğünü, iflas başvuruları yaptığını vesaire, bunlar hiç duyulmuyor, duymuyoruz, hiç olmuyor diyemeyiz. Örnekleri var, yaşanıyor. Ama bazı büyük şirketlerde çok büyük devlet destekleri sayesinde mesela havayolu gibi ayakta duruyor. Dolayısıyla yani burada geçen süre de dikkate alınırsa, yani şimdi tekrardan işte ekonomiler açılmaya, normalleşmeye başlıyorlar. Şu ana kadar geçen süre yönetilebilir oldu. Ama tabii ki bu süre uzarsa bu kadar teşvik verilmesine rağmen yine de hayatta kalmakta zorlanan şirketler olabilir ve dolayısıyla istihdam kayıpları da artabilir. Yani önümüzdeki dönem için bu risk atlatıldı, bundan kurtulduk, yani böyle bir senaryodan kurtulduk diyebileceğimiz bir noktada bence değiliz. İhtimalini azalttık. Bu kadar güçlü tepkiler, politika tepkileri verilmesi Bu ihtimalin azalmasına daha geleceğe biraz daha güvenle bakabilmemizi sağladı. Ama tam olarak bu risk ortadan kalktı diyemeyiz. Bunun ortadan kalkıp kalkmayacağı iki şeye bağlı olacaktır. Bir tanesi pandemi tekrardan salgının yayılması hızlanacak ve yeni bir ikinci dalga sebebiyle tekrardan izolasyon tedbirlerine başvurulması gerekecek mi? Birinci konu bu. İkincisi de böyle bir durum olursa ilave tedbirler, ekonomi tedbirleri alınabilecek mi? İşte böyle bir durum için aslında Fed'in mesela alternatif politika arayışlarında olması bu tip risk senaryoları düşünüldüğünde aslında mantıklı. İlla bu olacak değil tabii ki ama böyle bir senaryoya hazırlıklı olmak gerekiyor. Şimdi bir de çok kısa şunu eklemek isterim bu konuda. Unutmamak gerekir ki alınan tedbirlerin önemli bir kısmı insanların veya şirketlerin finansmana erişimi, borçlanma imkanlarının kolaylaştırılması, işte maliyetlerin düşürülmesi gibi veya teminat koşullarının gevşetilmesi gibi tedbirlere dayanıyor. Bu noktada da siz aslında zaten hani zor bir süreçten geçen işte ekonomi faaliyetinin zayıflayan şirketleri daha da fazla borçlandırıyorsunuz. Yani hane halklarını da daha fazla borçlandırıyorsunuz. İstihdam kaybına uğramış, bunun geçici olacağını düşünüyor. Dolayısıyla örneğin 6 ay ödemesiz, 1 yıl ödemesiz kredi çekiyor. Ama bunu tekrar ödeyecek. Dolayısıyla yani burada aslında borçlandırmak evet bir süreliğine problemi, yani kısa süreli bir sıkıntı yaşıyorsak problemi çözebilir. Ama bu iş uzun sürmeye başladığında bence para politikaları ve borçlandırma kanallarından ziyade doğrudan mali teşvikler, yani gelir kaybını yerine koyacak, o gelir enjekte edecek tedbirler asıl daha kritik olacaktır. Dolayısıyla bu tip dönemlere sadece para politikalarının değil aslında mali politikaların yön veren hükümetlerin, ülkelerin siyasi iradelerinin de aslında hazırlanması gerekir.
Son bir sorum. Dün akşam Fed'den gelen mesajlar ve Powell'ın açıklamalarından siz bekle gör moduna geçtiler dediniz. Bu mesajlar diğer merkez bankaları için bir anlam ifade eder mi? Mesela aynı durumu biz TCMB için bu ayki toplantıda görebilir miyiz? Genel olarak bu açılmalardan sonra otoriteler alınan tedbirlerin sonuçlarını görmek için bir zaman aralığına ihtiyaç hissedecekler mi? Bu mesajı biz Fed'den almış olabilir miyiz? Ne dersiniz?
Bir miktar, biz tabii ki hani para politikası yurt dışından bağımsız olduğunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla elbette ki küresel olarak faizlerdeki düşüş eğilimi yavaşlıyorsa bizi de etkiler tabii ki. Ama bir yandan da hani birebir aynı amaçlarla da hareket eden yönetimlerde değiliz. Örneğin biz büyüme konusunda bu sene belki hani kendi haline bıraksanız veya hani çok güçlü tedbirler almasanız belki derin bir daralma yaşama imkanı, ihtimali olan bir ülkeyiz ama büyüme ve istihdam konusundaki büyük hassasiyet sebebiyle mümkün olduğunca işte bu tüketicilere veya başka, yani KOBİ'lere de olabilir, yani işletmelere de olabilir ama son dönemde açıklanan biraz daha tüketiciler için de düşük faizli, işte daha kolay erişilebilecek finansman imkanlarıyla örneğin tüketimi canlandırmaya çalışıyoruz. Yine istihdam korumaya yönelik değişik teşvikler geliştiriyoruz. Yani demek istediğim, bizde büyümenin dünyanın kalanından pozitif ayrışması ve mümkün olduğunca ülkenin kapasitesi dahilinde tabii ki büyüme performansının güçlü tutulabilmesi adına bütün imkanlar bence seferber edilecek bu sene. Yani zaten bunu yapıldığını görüyoruz. İşte bütçe açığı bizim önceliğimiz değil diye Hazine ve Maliye Bakanımız da geçen hafta açıklamıştı. Dolayısıyla ben para politikası tarafında da böyle bir eşgüdüm, uyum olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu yıl bizde faiz indiriminin devam edeceğini düşünüyorum. Yani miktarı tabii ki tartışılır, hem piyasa koşullarına hem enflasyona bağlı olacaktır ama ben daha fazla faiz indirimi bu yıl görülebileceğini düşünüyorum. Özellikle de Merkez Bankası'nın sene sonu enflasyon tahmini 7.4, şu an politika faizi 8.25. Dolayısıyla hani eğer gerçekten 7.4'e gidiyoruz gibi bir patika oluşursa faiz indirim alanı tekrardan açılacaktır diye düşünüyorum. Bir miktar kısa vadede enflasyon yüksek seyredebilir. Nitekim mesela Mayıs ayı öyle bir aydı. Haziran'da da böyle olabilir ama yılın ikinci yarısında tekrar düşecektir enflasyon. Yani çok beklenmedik bir şey olmadığı sürece. Bunun da yine Merkez Bankası'na alan açabileceğini düşünüyorum.
Faiz indiriminde hala yerimiz var. Ölçüsü bilinmez olsa bile ve bütün imkanların seferber edileceği bir dönem herkes için. İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı Nilüfer Sezgin, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. FED'e dair bir